Selam millet, ben RoneRoblox ve bugün hep birlikte Roblox'ta çılgın bir maceraya atılıyoruz. Bu videoda toplamı beş bin Robux değerinde on iki tane Lucky Block açacağız ve işin en deli kısmı ise bu açacağımız Lucky Block'ların arasında bir tanesi de Secret Lucky Block ve bu Secret Lucky Block'un değeri tam tamına iki bin beş yüz Robux değerinde. İnanılmaz büyük bir fiyat, inanılmaz büyük bir değeri var ve özellikle de bu videodan çıkan on tanesini de size dağıtacağım. Bunun şartları inanılmaz basit. Sadece YouTube kanalıma abone olup videoya like atmanız ve yorumlara da kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Hadi o zaman artık videoya geçelim. Ve evet arkadaşlar, artık ilk Lucky Block'umuzu açabiliriz. Kendisi Admin Lucky Block'dur. Bayağı değerli bir Lucky Block bu da. Ve bakalım içinden ne çıkıyor. Umarım kötü bir şey çıkmasın. Umarım kötü bir şey çıkmasın. Ve aman tanrım, saniyede bir nokta üç milyon veren bir pet çıktı. Kendisi Secret Pet değil ama Brainrot God kendisi. Hiç sorun değil. Bence gayet iyi. Saniyede bir nokta üç milyon veriyor ve bunu da size vereceğim arkadaşlar. Ona hiç dert etmenize gerek yok. Ve ikinci Lucky Block'umuza geçebiliriz artık. Bakalım içinden ne çıkacak. Umarım yine Brainrot God tarzımsı bir şey gelir. Kötü bir şey gelmesin. Bakalım bakalım bakalım. Aa, Mythic geldi. Pek benim tarzım değil. Artık benim için kötü bir pet kaldı Mythic'ler. Ama hiç sorun değil. Bunları zaten size vereceğim için sorun olmaz. Dediğim gibi çekilişte de katılmak için aş-, aşağıya yorumlara adınızı yazmanız yeterli. Kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Ve bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bakalım. Aa, yine aynısı geldi. Yine aynısı geldi ama hiç sorun değil. Şurada arkadaşlar <laughs> dans ediyor benim için. Teşekkür ederim, onlara da destek oluyorlar. Ve şimdi dördüncü petimizi açalım bakalım. Umarım iyi bir şey çıkar. Bakalım artık. Ve açalım bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Umarım güzel bir şey çıkar. Lütfen lütfen. Ve Ronaldo geldi. Futbol topu geldi. Kötü değil. Saniyede seksen beş K veriyor. O kadar kötü değil. İdare eder. Hiç sorun değil. Şurada da başka arkadaşımız dans ediyor. Şimdi şurada takomuz var. İki tane mitiğimiz var. Takoyu en son açacağım ama. Çünkü taco da değerli bir pete benziyor. Zaten dünkü eventten almıştım onu da. Şimdi mitiklere devam edelim. Bakalım mitiklerden ne gelecek. Pek iyi bir şey geleceğini sanmıyorum ama yine de mitik mitiktir. Size vereceğim için zaten yine sorun yok dediğim gibi. Ee, altı saniyede altı K'lık veren bir pet geldi. Kötü değil. Hiç sorun değil. Yeni başlayan bir oyuncu için sorun olmaz. İkincisini açalım. İkincisi mitik ama Diamond versiyonlu. Bakalım ne çıkacak içinden. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Ve içinden aynısı geldi ama Diamond versiyonu olduğu için daha fazla para veriyor tabii ki de. Şimdi son iki tane admin Lucky Block'umuz kaldı. Bunları da açalım. İçinden umarım çok güzel bir şey çıkar. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Ve içinden Ice geldi. Kötü değil. Saniyede iki yüz otuz beş K veriyor. Hiç sorun değil, hiç problem değil.
Ve satış fiyatı da, alış fiyatı hatta daha doğrusu, kusura bakmayın, kırk altı milyon. Bayağı iyi pet aslında. Ve yine Ice'li geldi. Bu arada bunların isimleri Ice değil tabii ki de, ben kendim direkt doğaçlama dediğim için takılmayın arkadaşlar. Bunların tabii ki de kendi isimleri de var zaten. Şimdi ha burada da iki tane Lucky Block'umuz var bu arada. Ama bir tanesi Galaxy. Galaxy olduğu zaman çok çok değerli oluyor. Aşırı derecede fazla para katkısı oluyor. Ve bundan ne çıktı bakalım. Yine mitik geldi. Kötü ama yapabileceğimiz bir şey yok. Ve ikinci Galaxy'yi açalım bakalım. Umarım iyi bir şey çıkar. Bakıyoruz ve umarım iyi bir şey çıksın. Yine Ronaldo geldi ama bu sefer Galaxy olduğu için saniyede altı yüz K veriyor. altı yüz K inanılmaz iyi bir para. Bunları ileride size vereceğimiz için dediğim gibi yorumlara kullanıcı adınızı bırakmayı unutmayın. Şimdi bir taco açalım. Taco'dan zaten taco petleri çıkıyor. Taco'ya benzer petler. Sonrasında da zaten Secret Lucky Block açacağız. Şimdi bir taco'yu açmaya başlayabiliriz bakalım. Hiçbir fikrim yok içinden çıkıyor ama bakalım. Aynen dediğim gibi taco ve benzer şeyler çıkıyor. Ve kedi çıktı. Kedi taco'nun taco yiyor sanırım. Taco'nun içinde ya taco yiyor sanırım. Sana yüz altmış beş K veriyor. Değerli pet bu arada. Bayağı değerli bir pet. O yüzden iyi oldu bizim için. Koleksiyonumuzda tutabiliriz. Ve geldik Secret Lucky Block'a. Arkadaşlar bunun tanesinin fiyatı iki bin beş yüz Robux değerinde. iki bin beş yüz. Yani inanılmaz değerli bir pet. Hatta içinden ne çıkıyor bakalım. yüzde yetmiş beş şanslık olan pet var zaten. Umarım bana yüzde birlik şanslı gelen pet gelir. Bakacağız artık. Bilmiyorum içinden ne çıkıyor. Zaten dört petten birisi çıkacak ama bana hangisi gelecek bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey gelir. Arkadaşlarım da yanımda. Onlar da beni izliyorlar. Ve bakıyoruz. Umarım yüzde birlik gelir. Umarım yüzde birlik gelir. Ve gelmedi. Ama yine de çok iyi bir secret pet geldi. yüzde yirmi şanslıkla çıkan bir pet geldi. Bayağı iyi duruyor açıkçası. Hoşuma gitti. Telefona bakıyor kendisi. Muhtemelen telefon bağımlısı. Bayağı güzel duruyor. Arkadaşlar da zaten yanında oh my god falan yazıyor. Muhtemelen bayağı değerli bir pet olduğu için. Arkadaşlar bunları zaten size vereceğim. Tek yapmanız gereken abone olmanız, videoya like ve yorum yapmanız ve kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar hell yeah yazıyor zaten. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda hepinize görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz. Bay bay.